Hayatta bazen öyle anlar yaşarsınız ki, bir olay olur, anlam veremezsiniz. Bir insan çıka gelir, neden geldiğini bilemezsiniz. Bir cümle duyarsınız, sanki içinizde bir şey kıpırdar. Tam tesadüf demek üzereyken, kalbinizde bir ses hafifçe fısıldar. Bu boşuna değildi. İşte İbnü'l Arabî, tam da bu noktada karşımıza çıkar. Onun öğretilerine göre alemde tesadüf yoktur. Çünkü her şey Allah'ın ilminde yerini bulmuş, zamanı geldiğinde kulun karşısına çıkarılmış birer işarettir. Ve insan bu işaretleri ne kadar fark ederse iç yolculuğu o kadar derinleşir. Biz çoğu zaman yaşadıklarımızı rastgele sanırız. Çünkü hayatın karmaşası, gözümüzü perdeleyen hız, zihnimize dolan kaygılar, ilahi düzeni görmemizi zorlaştırır. Ama hakikat sabırlıdır. Kendini göstermeyi bilir. İbnül Arabi'nin bakışı tam da buradan başlar. Kainat, Allah'ın bilgisiyle dokunmuş bir ağdır. Ve her olay o ağın bir düğümüdür. Bunu ilk duyduğunuzda belki sıradan gelir ama bir an durup düşünün. Hayatınızda sizi değiştiren kaç olay gerçekten tesadüftü? Bir söz, bir karşılaşma, bir kayıp, bir başlangıç. Hepsi bir araya geldiğinde sizi bugünkü halinize getiren şeyler değil miydi? İşte tasavvufun derinlerinde, özellikle de İbnü'l Arabî'nin öğretilerinde, bu olayların hiçbirinin boşlukta durmadığı anlatılır. Her biri sizi bir yere götürmek, bir şey öğretmek, bir yön göstermek içindir. Bazı işaretler huzurla gelir. Bazıları sarsar. Bazıları kaybettirir. Bazıları buldurur. Ama hepsinin ardında aynı kudret vardır. Allah'ın yönetimi. İbnü'l Arabî bu yüzden insana sürekli şunu hatırlatır. Kader, sadece olmuş bitmiş bir yazı değildir. Kader aynı zamanda kalbine düşen ilhamla anlaşılır. Peki ruh bu işaretleri nasıl fark eder? İnsan önce düşünür, sonra anlamaya çalışır. Ama ruh, akıldan önce hisseder. Bir olay olur, kalbinizde açıklayamadığınız bir ağırlık belirir. Ya da tam tersi, küçük bir şey olur ama içinizde tarif edilemez bir ferahlık doğar. İşte bu haller, ruhun diliyle konuşulan işaretlerdir. Ve İbnül Arabi'ye göre insan bu dili anlamayı öğrendikçe tesadüf kelimesi anlamını kaybeder. Çünkü anlarsınız ki, sizi üzen şey bile aslında bir kapı açmak için gelmiştir. Sizi korkutan olaylar bile, içinizdeki gücü uyandırmak için izin almıştır. Bir ayrılık, bir gecikme, bir başarı, bir yol ayrımı, hepsi ruhun yolculuğunun parçalarıdır. Bu noktada çoğu insan şunu sorar. Peki ben bu işaretleri nasıl ayırt edeceğim?
İşte burada İbnü'l Arabî'nin çok önemli bir yaklaşımı vardır. O der ki insan her işaret geldiğinde önce içindeki sessizliğe bakmalıdır. Çünkü kalp, Allah'ın esintisini duyabilen en saf alandır. Zihin konuşur, kalp hisseder. Zihin şüphe üretir, kalp yön gösterir. Tasavvufun en büyük sırrı işte burada gizlidir. Kalp bir pusuladır. Doğru okunursa hiçbir işaret boşa çıkmaz. Bazen bir insanla karşılaşırsınız, hayatımda neden belirdi dersiniz. Bazen bir anda bir kapı kapanır, neden böyle oldu diye sorarsınız. Bazen birden bir yere gitme isteği duyarsınız, anlam veremezsiniz. İbnü'l Arabî bu halleri insanın kendi ruhuyla kurduğu iletişimin dışa vurumu olarak görür. Çünkü ona göre ruh, Allah'ın emanetidir. Ve emanet, sahibini asla yanlış yönlendirmez. Bu yüzden tasavvuf ehli şöyle söyler. Bir şey seni sürekli kendine çekiyorsa, ya hikmet arıyordur, ya da sana hikmet sunuyordur. İşte tesadüf yoktur anlayışı, insanı hayatının merkezine geri getirir. Zorlandığın şeyin altında ne var? Karşına çıkan kişinin gerçek payı ne? Kaybettiğini düşündüğün şey aslında neyi sana kazandırmak için elinden alındı? Bunları düşünmeye başladığında, hayatın sana karşı olmadığını fark edersin. Hayat seni eğitiyordur. Allah seni koruyordur. Ruh ise yol göstermeye çalışıyordur. İbnü'l Arabî'nin büyük sırrı tam olarak şudur. Olay değil, onun sende uyandırdığı hal önemlidir. Çünkü hal, ruhun konuşma biçimidir. Ve insan ruhunun söylediğini duymayı öğrenirse, aynı güne bambaşka bir gözle bakar. İbnü'l Arabî'nin bakışına göre, insanın başına gelen hiçbir şey, sadece dışarıda olup biten bir olay değildir. Her yaşantının içeride bir karşılığı vardır. Yani dışarıda gördüğünüz sahnenin, kalbinizde bir yankısı, ruhunuzda bir izi oluşur. İşte hakikat, tam da o izlerin içini okumayı öğrenmekle başlar. Düşünün, uzun süredir görüşmediğiniz biri aniden size mesaj atıyor, tam da o gün, tam da o saate. Siz belki aa ne tesadüf diyorsunuz. Fakat kalbinizin derininde, bu karşılaşmanın, sizde uyandırdığı başka bir şey var. Belki eski bir yarayı harekete geçiriyor, belki kapanmamış bir hesabı hatırlatıyor, belki de içinizdeki affetme ihtiyacını gün yüzüne çıkarıyor. O zaman soru şuna dönüşüyor, bu olay bana neyi gösteriyor? İşte İbnü'l Arabî'nin dünyasında asıl önemli olan şey bu sorudur. O, olaylarla boğuşmak yerine, her birinin taşıdığı manayı çözmeye davet eder.
Çünkü ona göre Allah, kuluna çoğu zaman kelimelerle değil, hallerle konuşur. İşlerin yolunda gitmesi de, bir anda tıkanması da, tanımadığınız birinin size iyilik yapması da, beklediğiniz bir haberin gecikmesi de, hepsi ayrı bir dildir. Kimi zaman uyarı, kimi zaman lütuf, kimi zaman yönlendirme. Ruh, bu dili akıldan hızlı anlar. Bir ortamın size iyi gelmediğini, daha içeri girer girmez hissedersiniz. Bazı insanlarla tanıştığınız anda tuhaf bir yakınlık duyarsınız, sanki yıllardır tanıyormuşsunuz gibi. Bazılarıyla ise ne yaparsanız yapın aranızda görünmeyen bir mesafe kalır. Bu hissiyatı açıklamak için saatlerce düşünmeye gerek yoktur. Ruh, size çoktan hükmünü fısıldamıştır bile. İşte İbnü'l Arabî, bu fısıltıyı hafife almamayı öğütler. Elbette burada önemli bir denge vardır. Her duyguyu ilahi mesaj zannetmek değil mesele. Nefsin istekleri, korkular, geçmiş travmalar da konuşur. Hepsine, ruh bana böyle söylüyor demek doğru değildir. Bu yüzden tasavvuf, önce kalbi temizlemeyi, sonra işaretleri okumayı öğretir. Kalp arındıkça, gelen sezginin kaynağı da berraklaşır. Nefsin sesiyle Rahman'ın esintisini ayırt etmek kolaylaşır. Hayatınızda dönüp dönüp karşınıza çıkan temalara hiç dikkat ettiniz mi? Hep benzer türde insanlara mı çekiliyorsunuz? Aynı tür kırgınlıkları farklı yüzlerle mi yaşıyorsunuz? Belli konularda sürekli sınanır halde misiniz? İbnül Arabi'ye göre bunlar, ruhunuzun üzerinde çalıştığı alanlara işaret eder. Öğrenmeniz gereken dersi anlamadığınız sürece, benzer sahneler yeni oyuncularla tekrar tekrar sahneye konur. Bu tekrarın arkasında kör bir kader değil, sizi olgunlaştırmak isteyen ilahi bir eğitim vardır. Bazı zamanlar vardır, ardı ardına gelen olaylar size tek bir cümle gibi görünmeye başlar. Sanki Allah, farklı vesilelerle aynı şeyi söylüyordur. Bırak artık, ya da buradan dön, ya da bu kapı senin için değil. Böyle dönemlerde, içinizde garip bir netlik hissedersiniz. Belki hala acı çekiyorsunuzdur ama ne yapmanız gerektiğini de sezersiniz. Bu sezgi, ruhun bildiğidir. İbnül Arabi'nin çizdiği ufukta işte bu bilginin önemi büyüktür. Çünkü insan bazen aklıyla değil, kalbinin derinindeki tanıklıkla doğrultusunu bulur. Şunu da unutmamak gerekir. Tesadüf olmadığını bilmek, insanı felç eden bir kadercilik demek değildir. Her şey yazılmış, o zaman benim irademin ne anlamı var noktasına düşmek, tasavvufun ruhuna aykırıdır. Aksine, insanın seçme kudreti bu ilahi düzende çok kıymetlidir. Size gelen işareti nasıl yorumlayacağınız, hangi yönde adım atacağınız, hangi niyetle hareket edeceğiniz, hep sizin sorumluluğunuzdadır. Olaylar bir davettir. Davete nasıl icabet edeceğiniz ise size bırakılmıştır. İbnül Arabi'nin bakış açısında kul, ne tamamen edilgen, ne de her şeyin hakimi konumundadır. Allah, kuluna imkanlar, uyarılar, fırsatlar, engeller, karşılaşmalar gönderir. Kul ise bu tablo içinde kendi yönünü seçer.
Bu yüzden hayatınızda, bu niye başıma geldi diye sorduğunuz anlarda, bir de şunu sormayı teklif eder. Bu yaşadığım şey beni hangi hale çağırıyor? Daha sabırlı olmaya mı, daha merhametli olmaya mı, daha dikkatli bakmaya mı, yoksa artık geride bırakmaya cesaret edemediğiniz bir şeyi bırakmaya mı? Bazen bir kapının kapanması, aslında af dilemeniz için bir fırsattır. Bazen bir kırgınlığın yeniden gündeme gelmesi, içinizde helalleşme ihtiyacını hatırlatır. Bazen kalbinizi hiç bozmadığınız biri üzerinden gelen bir iyilik, Allah'ın "seni görüyorum" deyişidir. Tüm bunları rastgele olaylar yığını olarak görmek, insanın kendi ruhuna karşı körleşmesi anlamına gelir. Oysa İbnü'l Arabî'nin gösterdiği yolda, kul kalbini açık tutar, böylece Allah, ıne gönderdiği ince nüansları kaçırmaz. Ve belki de en önemlisi şudur: herkes aynı olayı yaşamaz, herkes aynı işareti almaz. Çünkü her ruhun imtihanı, taşıdığı kabiliyete göredir. Sizin için çok ağır olan bir sınav, başka biri için hafif gelebilir. Sizde derin iz bırakan bir olay, başkasının hayatında neredeyse hiç yer etmeyebilir. Bu yüzden, ben neden bunları yaşıyorum sorusu, aynı zamanda, bende hangi istidat var ki bu yoldan geçiriliyorum sorusudur. Bu bakış, acıyı bile anlamlı kılar. Çünkü, çektiğiniz sıkıntının içinde gizli bir büyüme alanı olduğunu sezersiniz. İşte, tesadüfün reddi, tam da burada bir teselliye dönüşür. Sürüklenmediğinizi, savrulmadığınızı, başıboş bırakılmadığınızı hatırlatır. Hayat sizi gelişigüzel savurmuyor, Rabbiniz sizi kendisine doğru eğitiyor. Ruhunuzun size söylediği şeyi duymaya başladığınızda, o karmaşanın içinden ince bir çizgi belirir. O çizgi, kalbinizi Allah'a yakınlaştıran yoldur. Hayat bazen insanın karşısına öyle bir tablo çıkarır ki, o tabloyu oluşturan parçaların aslında ne kadar ince bir düzenle bir araya geldiğini ancak geriye dönüp baktığında fark eder. O an yaşarken, bu sıradan bir olaydı dersin. Ama zaman geçince anlarsın ki, ruhun seni çok önceden hazırlıyormuş. İşte İbnü'l Arabî'nin tesadüf yoktur yaklaşımının özünde tam da bu fark ediş yatar. Olay, ilk bakışta küçük görünse bile, senin iç aleminde taşıdığı anlam büyüktür. Bir yolu ilk kez yürürken taşlar, çukurlar, gölgeler dikkatini dağıtır. Ama aynı yolu ikinci kez yürüdüğünde artık nerenin kaygan, nerenin düz, nerenin karanlık olduğunu bilirsin. Hayattaki olaylar da böyledir. İnsan bir dersin içinden geçerken hiçbir şey anlayamayabilir. Fakat o imtihan bittikten sonra, yaşadıklarının onu hangi noktaya taşıdığını fark eder. İbnü'l Arabî, bu durumu ruhun olgunlaşma seyri olarak görür. Çünkü ona göre ruh, yaşadıklarıyla biçimlenir. Gördüğü işaretlerle keskinleşir. Herhalde Allah'a bir adım daha yaklaşır. Bir insanın kaderinde önemli değişimlerden önce, kalbinde belli haller belirir.
Bazen durduk yere bir tedirginlik, bazen açıklanamayan bir huzur, bazen güçlü bir yönelme isteği. Bunlar aklın değil, ruhun hareketleridir. Bu nedenle İbnü'l Arabî, insanın iç dünyasında beliren bu ince titreşimlere kulak vermesini öğütler. Çünkü ona göre, Allah kulunu bir şeye hazırlarken, önce kalbinde bir hareket başlatır. O hareket bazen bir şeyden uzaklaştırır, bazen bir yola yaklaştırır, bazen de insanı kendi içine döndürür. Şöyle düşün. Sen bir kararın eşiğindesin. Aklın, böyle yapmalısın diyor ama kalbinin bir köşesi yavaşça geri çekiyor seni. Bir türlü emin olamıyorsun. Belki bu kararsızlık sana zayıflık gibi geliyor, belki de hata yapmaktan korktuğunu düşünüyorsun. Oysa kalpte beliren bu tereddüt, bazen Allah'ın henüz değil deyişidir. Çünkü tasavvuf ehline göre, hak bir kapının açılmasını istemiyorsa, o kapının önünde insanın iç huzuru kaybolur. Aynı şekilde, bir işaret evet diyorsa, insanın içini durduramadığı bir ferahlık kaplar. Bu ferahlık bazen hiçbir dış koşula uymayan bir güven halidir. Mantık der ki, bunu yapma. Ama kalp der ki, bu yolda bir hikmet var. İşte İbnü'l Arabî, bu içsel yönelişi ruhun Allah'a bağlanmış olan tarafıyla açıklar. İnsanın ruhu ilahi nefha taşıdığı için, doğru yöne yaklaşınca sakinleşir, yanlış yöne giderken huzursuzlanır. Hayattaki her karşılaşmanın, her gecikmenin, her hızlanmanın bir anlamı vardır. Bir insan beklediği bir haberin gelmediğini düşünür ve üzülür. Oysa fark etse, o gecikme belki de onu daha büyük bir sıkıntıdan koruyordur. Bazen bir dostluk aniden biter, insan, neden böyle oldu diye sorar. Fakat zaman içinde o ayrılığın insanı kendine döndürmek için geldiğini, yeni bir kapıya hazırladığını görür. İbnü'l Arabî bu durumu şöyle açıklar: olayın kendisine değil, Allah'ın o olayla kastettiği sonuca bakmak gerekir. Çünkü yaşanan her şey, kulun iç yolculuğunu tamamlaması için düzenlenmiştir. Peki insan bu düzeni nasıl okuyacak? Her işareti nasıl ayırt edecek? Bir olayın gerçekten ilahi bir yönlendirme olup olmadığını nasıl fark edecek? İşte burada en önemli nokta ortaya çıkar. İnsanın niyeti. Niyet temizse kalp daha berrak görür. Niyet karışıksa kalp duyması gerekeni duyamaz. Tasavvufta niyet öyle bir sırdır ki, bazen dışarıdan küçük görünen bir hareket, doğru niyetle atıldığında bir kapı açar. Bazen de dışarıdan büyük görünen bir hareket, adım, niyeti bozuksa, insanı kör bir noktaya sürükler.
İbnü'l Arabî'ye göre ilahi işaretler ancak niyetini düzeltmiş bir kalpte belirgin hale gelir. Çünkü böyle bir kalpte kibir azalır, beklenti hafifler, acelecilik yatışır. İnsan kendi içinden gelen sesi daha doğru duyar. O ses bazen uyarır, bazen cesaret verir, bazen durdurur, bazen harekete geçirir. Ruhun sana söylediği şey genellikle dış dünyanın gürültüsüne benzemez. Sessizdir, sakindir, naziktir. Ama güçlüdür. İçten gelir ama dışarıyı değiştirir. Ve insan, bu sesi duydukça, tesadüf yoktur gerçeği bir anlayış cümlesi olmaktan çıkar, bir yaşam haline dönüşür. Bir süre sonra fark edersin ki, belli insanlarla karşılaşman gerekiyordu. Belli yollar kapanmalıydı. Bazı gecikmeler seni korumak içindi. Bazı hızlanmalar seni hazırlamak içindi. Seni üzen şey bile, seni büyütmek için izin almıştı. Bütün bu düzenin ardında kör bir mekanizma değil, seni tanıyan, seni bilen, seni eğiten bir kudret vardır. Ve ruh, işte bu kudrete yaslandıkça güçlenir. Dışarıda hangi fırtına koparsa kopsun, içinde bir yer vardır ki oraya dokunulmaz. O yer Allah'ın sana verdiği emanet, iç huzur. Hayatın her aşamasında bu huzurun varlığını hatırladığında işaretleri okumak kolaylaşır. Çünkü artık bakışın değişir. Bu neden olduğu yerine, bu bana ne öğretiyor diye sorarsın. Ve o soru, insanı hakikate yaklaştıran en büyük anahtarlardan biridir.